Çok güzel oldu.
Bir çocuğum var abi, elinden öper, ikinci de yolda geliyor. Şu an 5. ayına girdi.
5 aylık.
10 yıla kadar tır şoförüyüm. Abi eşim evde bu ister istemez cinsiyet partileri olayları onları görüyor. Heveslenmiş yani, genç kadın biliyorsunuz şu an zaten gündem bu olaylar. Hani nasıl yapsak diye fikir üretti. İster istemez biz de mesleğimiz icabı.
Tırcısın.
Yok ondan değil. Hani derler ya abi, yani eşini çocuğunu en mutlu nasıl edersin diye. Yani kafamdan ben tır geçti. Yani ben dedim bunu yaparsam ben bunu tırlarla yaparım. Yani en mutlu nasıl ederim diye kendisini düşündüm. Bu organizasyonu yani birkaç kişiye danıştım, akıl aldım. Eşime söyledim, tamam dedi. Biz bunu gerçekleştirdik. İşte doktora gittik, cinsiyetin kağıdına yazdırdık. Ama şey yapmadık, kendimiz bakmadık. Hani orada veririz, bize sürpriz olur diye. Bu sahilde organizasyonumuzu gerçekleştirdik. Arabalarımızı süsledik. İşte masamız, sandalyemiz, her şeyimiz sorun yok. Kapalı alandı zaten. Gene insanlar var, topluluk. Biz bunu orada gerçekleştirdik işte, kız mı gelecek, erkek mi gelecek? Orada eşimle beraber yanımızda çocuğum vardı. Küçük kızım. Ya bilmiyorum, biz bayağı mutluluk yaşadık abi. İnsanlar nedense toplum bunu çok farklı yargıladı. Yani insanlar olsun, biz çok güzel alkışlar aldık, çok güzel tebrikler aldık. Hani böyle bir içeriğin Türkiye'de ilk defa olduğunu söylediler bana. Ya bilmiyorum, ben de gururlandım. Yani her şeyden önce dediğim gibi tabii her şeyden dediğim gibi abi.
Bir de ekmek teknen abi.
Ekmek teknemle beraber ben bunu hani eşimi mutlu ediyorum derler yani. Eşin çocuğun mutlu olsun, en büyük adam sensindir. Ya ben gururlandım abi. Ben bunu sosyal medyada paylaştım ondan sonra. Hani mutluluğumuz, anımız diye. İnsanlar bunu çok çirkin tabirlerle toplum hani çok farklı yargıladı bu olayı.
Yargıladılar, yorumlar
Yani hiç şundan bakmadılar. Dediğim gibi her insan, yani bunun tırcısı, memuru fark etmiyor. Her insan ailesi için çabalar. En yüksek nasıl mutlu ederim, ne yaparım?
Ya abi işte.
Böyle olaylarda seni böyle mutluluğunu kursağında mı bıraktı abi?
Yani yordular, açık söyleyeyim, çok yordular dünden beri. Dediğim gibi bak şu an bile mesela size burada abi irtibata geçtiğimizde yoldan geliyorum. Çok mutlu olduğumuz bir anı evde şu an eşim olsun, burada ben olayım. Hani kafamızı yordular, hayal kırıklığına uğradık. Ya pişman oldum demeyeyim, hala diyorum abi eşim mutlu, çocuğum mutlu. En önemlisi benim için bu. Bir tane gazete haberinde şunu okudum. Küçük çocuk, yani kendi benim kızım, eşimle beraber benim yanımda tırın altında kalıyordu. Muhabbeti olmuş. Şimdi ben size soracağım abi, hangi aile yani çoluğunu çocuğunu riske atar? Sonuçta benim bu işin içinde ailem var, çocuğum var. Yani insan canı, kendi canımı abi atayım şuraya, benim ailem var dediğim gibi. Biz onlar için yaşıyoruz. Ben bu arabaların bakımlarını, ben bu arabanın içine binen şoförleri, ben bunların hepsini teyit etmek zorundayım. Arabalar zaten yeni nesil araçlar. Şoförler desek bugün derler ya 100 kilometre yol yapmasa 1000 kilometre yol yapan insanlar diye. Biz bunun hepsini ayarlamışız. Ki zaten oradaki bizim fren mesafemizi görmüşsünüzdür. Video arka taraftan çekildiği için küçük bir alan görünüyor. Şu açıdan bakabilirsin abi sen ara mesafemize.
10 metre değil mi abi?
Fazla. Aramızdaki mesafe fazla. Normal bir insanın yapabileceği bir şey. Yani orada çok büyük fiyatlar yazmışlar. Pastası olsun, çöreği, ne bileyim tatlısı, kolası, arabaya takılan balon abi. Yani bugün derler bakkalda var o balon diye. Bizim bugün ona harcadığımız meblağ bugün 4 kişilik bir ailelik lokantaya gitsin. Yani onun ücreti olsun. Bugün zaten biz onu veriyoruz. Bunu insanlar çok fazla büyüttü. Benim bu içeriği yapmamdaki yani en düşünceli sebep de şu oldu. Ben yaparsam dedim, insanlar görür. Yani çok para harcamadan da demek ki insanlar içerik çıkarabiliyor. Demek ki hani eşi olsun, çocuğu olsun, kendisi olsun abi, şurası kıpır kıpır olacak sonuçta.
Ay eşini mutlu edebiliyor.
Mutlu olabiliyor. Ben bunu bu içerikle çıkardım. Gidip de milyonlar harcamadım. Hani uçak indirmedim.
Eşin de mutlu oldu değil mi abi?
Abi en güzeli o. Benim eşimin mutluluğu bana yetiyor. Ben diyorum ya, ben eşimin oradaki yüzünü geçtim o anki. Eve gittiğimdeki bana bakışı yetiyor. Çünkü şunu diyorum yani Caner, başardım. Eşimi ben mutlu ettim.